Oo efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Gel şöyle. Hanım bak ne gelmiş.
İşim var, bakamam şimdi. Ne ki o?
Sana ev işlerinde yardım etsin diye getirdim.
Üstüme kuma mı getirdin utanmadan?
Ama kuma güzel isim. Beni, seni büyük bir dertten kurtaracak büyük bir buluş. Mi Robot Vacuum Mop iki süpürge. Mi Pro Vacuum Mop iki Plus süpürge. Mi Robot Vacuum Mop iki Pro Plus süpürge. Hadi ama adamım, başarabilirsin. Mi Robot Vacuum Mop iki Pro Plus robot süpürge. Simon olsa Antonio de la Santísima Trinidad Bolivar Palladios olsa herhalde daha kolay olurdu. Bu içerikte cihazın kutu açılışını yapacağız. İçinden tek tek neler çıkacak göreceğiz. Deneme amaçlı çalıştıracağız ve ilerleyen zamanlarda da detaylı inceleme videosunu çekeriz inşallah. Hadi başlayalım. Kutunun üstüne bir bakalım. Nesnelerden kaçınma teknolojisi kullanılmış diyor. Akıllı on altı tane bağımsız sensör var diyor. Otomatik olarak halı yüzeylerini algılar diyor. üç bin Pascal gücünde diyor. Hepsi bir arada diyor. Nescafe gibi. Vakum yapıyor, mop yapıyor. Elektronik kontrollü su haznesi var diyor. Mopu da bu şekilde yapıyor diyor. Ve diyor uygulamadan kontrol edilebilir diyor. O uygulamanın da bir örneğini koymuş buraya. Şu şekilde de bakarsak. Şurada niye Rusça yazıyor onu anlamış değilim ama Rusya'da savaş çıkınca Rusya'daki Mop iki Pro Plus'lara mı çöktük? Ne yaptık? Ürün ekstra bir koruyucuya sarılmadan geldi bana. Direkt bu şekilde streçlenip gelmiş. Umarım içi korunaklıdır ve cihaz zarar görmemiştir. Cihazın yanında şurada garanti belgesi çıktı. <laughs> Bizim ufaklık bundan korktuğunu söylüyor. Bakalım açıldığında tepkisi nasıl olacak? Belki üstüne binip gezmek bile ister. Sevmiyor musun? Kutusuna zarar vermeden açıyoruz. İçinde karton dışında ekstra bir koruyucu yok. Ama ürün sağlam. Bakalım burada ne varmış. Muhtemelen güç kablosu. Aynen öyle. Şu parçaya bir bakalım. Çıkmıyor bu ya. Ha, bu şarj istasyonuna benziyor. Aynen. İyi iyi, güzel, çok yüksek değilmiş. Daha yüksek bir şeye bekliyordum. Bu da şarj istasyonumuz. Yani kutu yüksekliğinden bile az. Evet. Evet, büyük patron geldi. Çekilin yoldan. Bu kocaman bir kara Fatma'ya benziyor. Üstü jelatinli. Jelatinini kaldırıyorum. Kullanmadan önce filmi kaldırın diyor. Kaldırıyorum. Bunun üstünde bir kamera gibi bir şey var burada. Şunların hareket etmesi için kullanmadan önce şunları da çıkartmam gerekiyor. Şunu da çıkartıyorum. Artık şu hareketli bir mekanizma haline geldi. Şimdilik kenarda dursun. Bakalım başka içinde neler var. Belgeleri, kitapçığı. Bakalım Türkçe var mı? Evet, kullanım kılavuzunun içerisinde Türkçe de mevcut. Hmm.
Şurada bir adet yedek fırçamız çıktı. Şuralar esnek plastikten. Bunlar da kıldan yapılmış. At kılı mı bu ya? Sert diş fırçasından hallice gibi duruyor bunlar. Kenara aldık. Ama şu koruyucu poşet bile kaliteli ya. Şuna bakar mısınız? Normal bildiğimiz standart naylon poşetlerden çok çok farklı. Dokunduğum zaman hissediyorum yani kalitesini. Bu da mopumuz. Şurada uyarılar var. Nasıl kullanılması gerektiği ile alakalı. Şuradan suyu dolduruyorsunuz diyor. Şişeyle doldurun diyor. Çeşmeden doldurmayın diyor. Halının üzerine diyor paspas yapmayın diyor. Yaparım kardeşim, sana ne ya? Halının tozunu almak istiyorum ben belki. Neyse, çeşmeden doldurmamak mantıklı ama. Üstünde bir bez var. Bu mikrofiber bez. Bu şu şekilde çıkıyor. Bu şekilde çıkarak yıkamaya atabilirsiniz. Yıkayabilirsiniz bu bezi. Yıkama bittikten sonra tekrar bu şekilde takılabiliyor. Bu parçaların yedeklerini piyasadan bakmak gerekiyor. Ama çok pahalı bir şeyse de şu bildiğimiz standart temizleme bezi yani. Mikrofiber bir temizleme bezini şu şekilde keserek buraya adapte edilebilir diye düşünüyorum. Şurada ne var? Bu temizleme fırçası. Bu da tekere takılan kıldı, tüydü. Bunları temizlemek için kullanılıyor. Şurası geçiyor. Şu alt tarafta zaten bıçak var. Dikkat edin. Kolay kolay elinize zarar vermeyecek şekilde tasarlanmış gibi. Şunlar da muhtemelen pislikleri temizlemek içindir diye düşünüyorum. Şimdi cihazın altını çevirdik. Şuralar esniyor. Muhtemelen buralar duvara değdiğinde esneklik kazansın, cihaza zarar vermesin ya da cihaza zarar vermeden cihaz, cihaz geri dönsün diye yapılmış. Şuralarda sensörler var. Bunun için yedek fırça koymuşlar demiştim ama maalesef üzgünüm, yedek değilmiş. Kendi fırçası buymuş. Yani yedek bir fırça almakta fayda var. Bunu buraya bastırdığınız anda cuk diye oturdu. Şu anda buna su koymadım ama yine de bir takmak istiyorum. Çok kolay bir şekilde yerine oturdu cuk diye. Şöyle kenarlardan bastırıp yine çok kolay bir şekilde çıkartabiliyorum. Şunu bir açmak istiyorum. Şuradaki mandallardan bastırdığımda bu direkt çıktı yukarı doğru. Güzel, bakın şuralara büyük parçalar gelmesin diye demirler falan takılmış. Güzel düşünülmüş bence. Fırçasını çıkarttık. Fırçası yumuşak kıllardan yapılmış. Yani halılarınıza, zeminlerinize zarar vermeyecek bir malzeme bu. Şuradaki kıllara göre daha yumuşak. Bu böyle dönerek aynı zamanda da vakum yapıyor. Bu da bu şekilde yatay dönerek pislikleri bunun içine atıyor. Bu da kendi içine olduğu gibi çekiyor. Önce bir tarafı takıp sonra diğer tarafı da taktığımda çok rahat bir şekilde oturuyor. Tekrar bunu yerine koyuyoruz. Ben bunu ters çevirince bu tekerler aşağı doğru iniyor ve bu tekerler vasıtasıyla iki santimlik yükseklikleri çıkabiliyor cihaz. Şimdi bir oturtalım bakalım yere. Şöyle şu anda teker yere değiyor. Bıraktığım zaman aşağı doğru iniyor. Toz haznesini açalım. Toz haznesinin nasıl çıkartılacağı ve temizleneceği ile alakalı bilgi koymuşlar. Mi Home uygulamasını nereden indireceğimize dair bir kare kod var burada. Uygulamanın nereden indirileceğine kadar düşünmüşler. Şu klipsi çekiyorum.
Gelmiyor yahu. Heh, geldi. Buradan alıyor, bunun içine atıyor. Şöyle şu ok yerlerinden ileri doğru bastırdığımızda ise toz haznesi açılıyor ve bunu boşaltıyoruz. Ama toz haznesi büyükmüş, yani yaklaşık beş yüz elli milimdi yanlış hatırlamıyorsam. Değişme vakti geldiğinde ise filtresi buradan çıkıyor. Filtrenin önünde de filtreye pislik gelmesin diye çok ince ızgara gibi bir şey var. Yani bence gerçekten üstünde baya baya kafa yorulmuş. Mühendisler baya uğraşmış bir cihaz gibi duruyor. Tabii bunu zamanla daha iyi göreceğiz. Bütün deneyimlerimi inceleme videosunda anlatırım. Şimdi tekrar bunu yerine takalım. Şurada reset ve Wi-Fi düğmesi var. Herhalde düğmedir diye tahmin ediyorum. Buna bir ataş yardımıyla ya da telefonların sim yuvalarını çıkartan e, ince iğnelerle çıkartabilirsiniz. Normal iğne denemeyin, ucu sivri olduğundan dolayı buralara zarar verebilirsiniz. Burası da bu kadar. Muhtemelen bu da kamera. Koltukların, yatakların altına girdiği için muhtemelen tavanı falan çekiyor da ne işe yarıyor vallahi ben de bilmiyorum. Şöyle önüne bakalım. Şurada bir tane kamera var. Şurada bir tane sensör var. Üstteki kameranın yakından görüntüsünü de bir alalım şurada. Öndeki kameralar da böyle. Yani muhtemelen bu sensörler ve kameralar sayesinde e, evin haritasını çıkartıyor. Yolunu da bu şekilde buluyor. Tabii bu cihazı tercih etmemizdeki en büyük sebep tepesinde na böyle bir şapka olmaması. Bu kameralı model olduğu için tepesinde şapka yok. Şapkalı modellerde ise kamera olmadığı için şapkasının içinde bulunan lidar sensörler sayesinde yolunu buluyor ve haritalama yapıyor. Saadete gelecek olursak bunun yüksekliği sekiz nokta iki santim, koltuk altlarına girebiliyor. Şapkalı modellerin yüksekliği on santim, koltuk altlarına giremiyor. En azından bizim evde bu şekilde. Hadi şimdi cihazı açalım ve masanın üstünde bir deneyelim.
Turning on.
Turning on. Açıldım. E? Ne yapıyorsun? Ya düşerse? on altı tane sensör koymuşlar be. Bir zahmet düşmesin değil mi?
I'll continue the cleanup. I'm repositioning. Please stay clear.
Hanım tut tut düşmesin.